Kök 2 çarpı kök 2, kök 2'nin karesi yapar. Kare ile kök birbirini götürür ve 2 olur. Neden kök 2'nin karesi yapar? Mesela x çarpı x ne yapıyordu? X kare yapıyordu. O zaman kök 2 çarpı kök 2 de kök 2'nin karesi yapar. Benzer şekilde kök 3 çarpı kök 3, kök 3'ün karesi yapar. Kare ile kök birbirini götürür ve sonuç 3 olur. Kök 8 çarpı kök 2 çarpabiliyorduk. 8 ile 2'yi çarpabiliriz. Kök 16 yapar. Kök 16 da 4'ün karesi olduğu için 4 diye dışarıya çıkar. 3 kök 5 çarpı kök 20. Kök 20'yi 4 çarpı 5 diye yazabilirim. 4 dışarıya 2 diye çıkar. O halde kök 20 2 kök 5 olur. 5 içeride kalır. Yine burada biz 3 ile 2'yi çarpabiliriz. 3 kere 2 6 olur. Yine kök 5 ile kök 5'in çarpımından kök 3 ile kök 3 ve kök 2 ile kök 2'de gördüğümüz gibi 5 gelir. Kök 5'in karesi yani 5 olur. 6 kere 5 sonuç 30 olur. 3 kök 5 çarpı 5 kök 3 ifadesinin hepsi çarpılıyor. Kökün dışındakileri çarpabilirim. Yani 3 ile 5'i çarpabilirim ve kökün içindekileri kendi aralarında çarpabilirim. Kök 5 ile kök 3'ü çarpabilirim. 3 ile 5'i çarparsam 15 olur. Çarpı kök 5 ile de kök 3'ü çarparsam kök 15 olur. Yani cevap 15 kök 15 olur. Burada da 4'ü ve 2'yi çarpabilirim. 4 kere 2 8 olur. Yine kök 2 ile kök 3'ü çarparsam bakın bu ikisini çarptığımda kök 6 oluyor. Kök 6 ile de kök 6'yı çarparsam 6 olur. O halde sonuç 6 kere 8 48. Kök içinde 0,01 var. Bunu biz kesirlerden, rasyonel sayılardan yani 0,01'in 1 bölü 100 şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. Yani bu ifade kök içinde 1 bölü 100'e eşittir. Bunları ayrı ayrı kökten çıkartabiliriz. Yani 1 kökten dışarı yine 1 diye çıkar. 100 de onun karesi olduğu için 10 diye çıkar. O halde ifade 1 bölü 10'a eşittir.
Benzer şekilde 0,04 ifadesinde ben 4 bölü 100 yazabilirim. Çünkü 2 virgül büyütüyorum. Bu da 100'e bölmek demektir. Yani 100'e bölününce 2 virgül küçülür sayı. Dolayısıyla 4 bölü 100 olur. 4 kökten dışarı, yani bu kök 4 bölü 100 demek. 4 kökten dışarı 2 diye çıkar. 2'nin karesi. 100 de kökten dışarıya 10 diye çıkar. 2 bölü 10 diye de bırakabiliriz veya bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 5 olur. Kök içinde 0,36 36 bölü 100 diye yazabilirim. Bu da kökten dışarı 6 bölü 10, sadeleştirirsem 3 bölü 5 olarak çıkar. 0,64'ü de 64 bölü 100 olarak yazabilirim. Kökten dışarı 64 8'in karesi 8 diye çıkar. 100 de 10'un karesi olduğu için 10 diye çıkar. Sadeleştirirsem 4 bölü 5 olur. Uzun bir köklü ifade. Kökün içinde yine kökler var. İçeriden başlayalım. 0,04 4 bölü 100'dür. 0,01 1 bölü 100, 0,09'da 9 bölü 100 olarak ifade edilebilir. Dışarıdaki kök duruyor. Bakın şimdi şu köklerden kurtulacağız ilk etapta. İçteki küçük kökten bu 4 bölü 100 nasıl çıkar? 2 bölü 10 artı 1 bölü 100 nasıl çıkar? 1 bölü 10, 9 bölü 100 de 3 bölü 10 diye çıkar. 2 bölü 5'in bakın bunların hepsinin paydası 10. 2 bölü 5'in paydası 5. 10 da paydasını 10 yaparsam, yani 2 bölü 5'i 2 ile genişletirsem 4 bölü 10 olur. Dıştaki kökü uzatıyorum. Paydalar hepsinde eşit. Payları topluyorum. 2, 1 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Dolayısıyla kök içinde 10 bölü 10. Yani kök içinde 1. 1 1'in karesi olduğu için dışarıya 1 diye çıkar. Dikdörtgen şeklinde bir bahçemiz var. Alanı 1080 metrekare. Alan genelde şöyle yuvarlak içine alınır alışkanlık olarak. Uzun kenarı 20 kök 3'müş. Kısa kenarı isteniyor.
Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Yani x çarpı 20 kök 3 eşittir 1080. Pardon, orada nokta yok. 1080. Yani 20 kök 3'te ben neyi çarparsam 1080 olur. Dolayısıyla burada benim bilinmeyeni bulmam için 1080'i 20 kök 3'e bölmem lazım. Sıfırları götürebilirim. Sıfırlar gider. 108 bölü 2 olur. 108'i de 2'ye bölersem 54 bölü kök 3 elde ederim. Önceki sayfalarda da yapmıştık. Ben bu kesri kök 3'te genişletirsem, ki bir kesri istediğim sayıda genişletebilirim. Genişletmek demek payını ve paydasını istediğim bir sayıda çarpabilirim. Paydayı kökten kurtarmış olurum. Yani 54 çarpı kök 3 bölü kök 3 çarpı kök 3 de 3 yapar. 54'ü 3'e bölersem 18 olur. Dolayısıyla x yani kısa kenar 18 kök 3 metre olarak bulunur.
Kısa kenar 18 kök 3, uzun kenar 20 kök 3'tü. Bir kısa bir uzun 38 kök 3. Çevre bunun iki katı 76 kök 3 metre bulunur.
Köklü sayıları birbirlerine bölebiliriz veya bunları tek kök içinde de yazabiliriz. 15 bölü 5. 15'i de 5'e bölersek 3 kalır. Kök 3. Burada da benzer şekilde 400'ü 40'a bölebilirim. Önce şu sıfırları götüreyim. 40'ı da 4'e bölersem 10 kalır. Yani kök 10. Burada hepsini tek kök içinde yazalım. Sadece çarpma ve bölme olduğu için tek kök içinde yazabiliyorum. Toplama ve çıkarma olsaydı yazamazdım. 7 ile 21 sadeleşirse burada 3 kalır. 8 ile de 6 sadeleşirse 6'nın olduğu yeri 2'ye bölersem 3. 8'i de 2'ye bölersem 4. O halde ifade üst tarafta 4, alt tarafta 3 çarpı 3'ten 9. Bu da 4 dışarıya 2 olarak 9 da 3 olarak çıkar. Yani 2 bölü 3 olur. Burada önce sadeleştirmeleri yapalım. Ufaltırsak işimiz daha kolay olur. Mesela kök 8'i kök 2'ye bölebilirim. Kök 4 kalır. Kök 4 ile de kök 24'ü sadeleştirebilirim. Burada kök 6 kalır. Kök 6 ile dikkat ederseniz kök 6'yı çarparsam ne olur? 6 olur. Şimdi bir yazalım kalanları. Yani bu kök 6'ları da halletmiş olduk. Üst tarafta 3 kaldı. Alt tarafta 2 var.
Bir 2 daha var. Bir de elde etmiş olduğum 6 var. 6'yı da 3'ü sadeleştirirsem alt tarafta 2 kalır. O halde üst tarafta 1 kaldı. Alt tarafta da 2 çarpı 2 çarpı 2 8 kaldı. İfade 1 bölü 8'e eşit oldu. Köklü sayıların hangi tam sayıya yakın olduğu, yani en yakın olduğu tam sayı soruluyor. Bunun için kareler alıyorduk. 2 kök 3'ün karesini alırsam 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3, 12 olur. Tam kare sayılara bakmam lazım. 12, bakın 4'ün karesi 16'dan küçük, 3'ün karesi 9'dan büyük. Şimdi bu ikisi arasındaki mesafe 3 iken bu ikisi arasındaki mesafe 4. Dolayısıyla 9'a daha yakın, yani 3'ün karesine daha yakın. O halde 2 kök 3'ün en yakın olduğu tam sayı ne oluyor sevgili öğrenciler? 3 oluyor. 5 kök 3'e bakalım. Yine 5 kök 3'ün karesini alıyorum. 5'in karesi 25, kök 3'ün karesi 3, 75 yapıyor. 75'e yakın tam kare sayılara bakıyorum. 8'in karesi 64, 64'ten büyük. 9'un karesi 81, 81'den de küçük. 64 ile 75 arasında 11 var. 75 ile 81 arasında 6 var. Yani 81'e daha yakın. 81 neyin karesiydi? 9'un karesi. Demek ki 5 kök 3 en yakın olduğu tam sayı 5 kök 3'ün 9. 3 kök 2'ye bakıyoruz. 3 kök 2'nin karesini alıyorum. 3'ün karesi 9, kök 2'nin karesi 2, yani 18. 18'e yakın tam sayılara bakıyorum. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. 16 ile 18 arasında 2, 18 ile 25 arasında 7 var. Demek ki 16'ya daha yakın. 16'da neyin karesiydi? 4'ün karesiydi. O halde en yakın olduğu tam sayı 3 kök 2'nin 4 olur. Kök 117'nin karesi 117. 117'ye yakın tam karelere bakıyorum. Onun karesi 100, 100'den büyük. 11'in karesi 121, 120'den küçük. 100 ile 117 arasında 17 var. 117 ile 121 arasında 4 var. Demek ki sevgili öğrenciler 121'e daha yakın. 121'de neyin karesiydi? 11'in karesiydi. O halde kök 117'nin en yakın olduğu tam sayı 11.
Verilen geometrik şekillerin alanlarını bulacağız. Bunların her biri çokgen, üçgen var, kare var, dikdörtgen var, bir üçgen daha var. En solda dik üçgen var. Dik üçgenin alanı birbirlerinin yüksekliği olduğu için, yani kök 8'in yüksekliği 3 kök 2. Çünkü taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yani kök 8'i taban olarak alırsanız 3 kök 2 yükseklik olur. 3 kök 2'yi taban olarak alırsanız kök 8 yükseklik olur. Dolayısıyla dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. O halde alanım kök 8 çarpı 3 kök 2 bölü 2 olur. Kök 8 ile kök 2'yi çarparsam kök 16 olur. Kök 16 çarpı 3 bölü 2. Kök 16 dışarıya 4 diye çıkar. 4'ü de 2'ye bölersem 2 olur. O halde cevabım 3 kere 2 6 birim kare olacaktır. Bir karemiz var. Bir kenarı kök 15. Demek ki bütün kök 5 pardon. Bütün kenarları kök 5 birim. Karenin alanı bir kenarın karesiydi. Yani kök 5 çarpı kök 5 idi. Bu da kök 5'in karesi, yani 5 yapar. Demek ki karemizin alanı 5 birim kare. Dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimizin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani kök 3 çarpı kök 21. Kök 21'i ben kök 3 çarpı kök 7 diye yazabilirim. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 olur. O halde cevabım 3 kök 7 birim kare olacaktır. Son olarak tabanı kök 18, yüksekliği kök 6 olan bir üçgenim var. Taban çarpı yükseklik bölü 2'yi de alan. O halde kök 18 çarpı kök 6 bölü 2 olur. Kök 18'i 18 3 çarpı 6 olduğu için kök 3 çarpı kök 6 diye yazabilirim. Burada bir kök 6 daha var. Bölü 2. Kök 6'ların çarpımı 6 oluyordu. 6 ile de 2'yi sadeleştirirsem 3 kalır. O halde cevabım, yani üçgenimin alanı 3 kaldı. Bir de burada kök 3 kaldı. 3 kök 3 birim kare olacaktır. Kök 5 çarpı kök 5 defalarca yaptık. Ne oluyordu? 5. Kök 2 çarpı kök 2 de 2. Arada eksi var. 5 eksi 2 sonucum 3.
Kök 12 ile kök 3'ü çarparsam ne olacak? Kök 36 olacak. Ki bu da 6 demek. Bir de 2 var. 6 kere 2 12 oldu. Sol üst taraf artı kök 16 4'tür. 4 ile 22'yi çarparsam 88 olur. Üst tarafı hallettim. Alt taraftayım. Bakın kök 5 ile kök 20'yi çarptığımda kök 100 olur. Kök 100 de dışarıya 10 olarak çıkar. 10 ile de 3'ü çarparsam 30 olur. Eksi. Bu iki tane kök 5 5 yapar. 16 da 4 diye çıkar. 4 kere 5 20 olur. 12 ile 88'i toplarsam 100 yapacak pay kısmı. 30'dan 20'yi çıkartırsam 10. 100'ü de 10'a bölersem sonuç 10 olur. Alanı kök 10 cm kare olan dikdörtgenin kenar uzunluklarını arıyoruz. Kenar uzunluklarını çarpmam lazım. Kök 10 cm kareyi vermesi lazım. Kök 1 ile kök 5'i çarparsam kök 5 yapar. Olamaz. 1 ile 10'u çarparsam 10 olur. Ama kök 10 olması lazım. Bu da olmaz. Kök 5 ile kök 2'yi çarparsam kök 10 olur. Aradığım şık C. D seçeneğinde de çarptığımda 2 kök 10 olur. Yani aradığım alanın 2 katını bulurum. Cevabım C. Kare yerine gelecek sayıları bulunuz demiş. Sol tarafta kök 150 çarpı kök 12, sağ tarafta da kök 25, kök 6, kök kare ve kök 3 var. Bunlar birbirlerine eşit. Normal denklem işlemleri yapılabilir. Sadeleştirmeler yapılabilir. Sadeleştirme yapmak işimi hızlandıracaktır. Kök 12 kök 6 ile sadeleşir. Burada kök 2 kalır. Yine kök 25, kök 150'yi de kök 25'i sadeleştirebilirim. Kök 150'yi kök 25'e bölersem kök içinde 150'yi 25'e bölüyorum. 150 bölü 25'i arıyorum. 5 ile sadeleştireyim. 5 ile sadeleştirirsem burası 30. Payda 5. 30'u da 5'e bölersem 6. Demek ki kök 6 kaldı. Sol tarafta. Sağ tarafta kök kare ve kök 3 kaldı. Kök 6 ile kök 3'ü de sadeleştirebilirim. Sol tarafta kök 2 kalır. Kök 2 kök 2 de kök 4 olur. Kök 4 kök kareye eşitse karenin 4 olması gerekir. Aynı işlemleri burada yapalım. Kök 17 ile kök 34'ü sadeleştirebilirim.
34 17'ye böldüğümde 2. Dolayısıyla burada kök 2 kaldı. Kök 5'te de kök 10'u sadeleştirebilirim. Yine 10'u 5'e bölersem 2. Sağ tarafta yine kök 2 kaldı. Sol tarafta kök kare kaldı. Kök kare eşittir. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 olur. Kare 4 olmalı ki dışarıya 2 olarak çıkabilsin. Demek ki burada da kare 4 olarak bulunur. Kökten çıkarma alıştırmaları var. 180 kök içinde. 180'i 36 çarpı 5 olarak yazabilirim. Yani 36 kare bulmaya çalışıyorum. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. O halde 6 kök 5 olur. 300'de 100 çarpı 3, 100 dışarıya 10 diye çıkar. 10 kök 3 olur. 540 sevgili öğrenciler 54 çarpı 10 diye düşünebilirim. 54 de 6 kere 9. Bir kere 9'u hemen dışarıya 3 olarak alayım. 9 gitti. 6 ile 10'a bakıyorum. 10, 2 çarpı 5, 6 da 2 çarpı 3. Dikkat ederseniz 2'nin karesi de geldi. Bunlar da dışarıya 2 diye çıkar. 3 çarpı 5 kök 15 içeride kalır. O halde cevabım 6 kök 15 olur. Kök 320'ye bakıyoruz. Mesela 32'nin içinde 16 var. Oradan yola çıkabiliriz. 32 çarpı 10 diye yazalım. 32'yi de 16 çarpı 2 diye yazalım. 16 dışarıya 4 diye çıktı. Burada dikkat ederseniz 2 çarpı 10 kaldı, yani 20 kaldı. 20'yi de 4 çarpı 5 diye yazabilirim. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 5 içeride kalır. O halde cevabım 8 kök 5 olur. Burada da tüm sayıları kök içine alacağız. Demin kökten çıkarmıştık. Bunu da daha önceden yaptık. Çıkartırken kare kökünü alıyoruz. Yani neyin karesidir deyip kareye atıyoruz. İçeri alırken de karesini almamız lazım. 3'ün karesi 9 olduğu için içeriye 9 diye girer. 9 kere 2 kök 18 olur. 4'ün karesi 16. 16 ile 3'ü çarparsam kök 48 olur. Bu x kare diye girer. 5x kare olur kökün içinde. A, a kare diye, B de b karenin bir daha karesini alırsam b üzeri 4 diye girer. O zaman kök içinde a kare b üzeri 4 çarpı c olurlar.